Merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adını da Ustalar Serisi olarak düşündüm. Bu seriye Hasret Gültekin'le başlamak istedim. Kendisi genç yaşına rağmen inanılmaz işler başarıyordu. Maalesef devamını getiremedi. Ama her zaman gönlümüzde yaşıyor ki onu o kadar çok seviyorum ki bu seriye onunla başlamak istedim. Burada artık ustalarımızın iyi eserlerini icra edeceğim. Biliyorsunuz daha önce zor parçalar üretiyordum. Artık onu ders programından ayırmak istiyorum. Ders programının dışında bu şekilde Ustalar Serisi başlığı altında paylaşacağım. Ders serimizde biraz daha hafif türkülerde devam edeceğiz arkadaşlar. Ha bu arada yeni bağlamam arkadaşlar. Yeni bağlama aldım. Şöyle dut. Bu henüz yeni olduğu için rengi açık. Yeni olduğu için. Bunun rengi arkadaki gibi olacak. Şu arkadaki kırmızı gibi koyulaşacak. Sapıyla arasında pek bir fark kalmayacak. Çok güzel bir bağlama aldım arkadaşlar. Çok güzel. Yani inanılmaz. İnanılmaz keyifliyim. Böyle bir bağlamaya sahip olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Çok güzel bir tonu var. Bunu hani söylemeden de edemeyeceğim. Ankara'dan aldım. Ankara'da net bağlamadan aldım. İlker Gündoğmuş ustadan aldım. İnanılmaz güzel bir bağlama yapmış. Yani böyle bir bağlamaya sahip olduğum için kendimi özel hissediyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. El, onun emeklerine sağlık. Bu bağlamanın da şimdi ilk defa tonunu duyun. Ders esnasında sonra bununla ilgili bir de video çekeceğim arkadaşlar. Bir çalalım ya. Saz bölümünü çalıyorum. Şeklinde saz bölümü var. Şimdi arkadaşlar şanla başlıyor türkü. Türkü yani orijinaline sadık kaldım yine. Ne diyor? Burada normalde Hasret Gültekin direkt şeyle başlamıyor. Hani türkü bağlama çalarak başlamıyor. Önce ne yapıyor? Türküyü söylüyor. Gönül çalamazsan aşkın sazını, aşkın sazını diye başlıyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? O kısmı da çalın. Hani çünkü ikinci tekrarlarda falan e, yapacak orayı ya da aynısını çalmak istemiyorsunuzdur. Bu şekilde yapmak istiyorsunuzdur. E, o yüzden öğreteyim dedim. Şimdi gönül çalamazsan kısmını yapalım.
Bu kısmı yapalım. Ne diyor? Do'ya tek vur diyor ilkinde. Alttan do kararı vur. Sonra alttan si kararı vur diyor. Terazi olduğu için do do si do do si. Sonra bağ var arada, üst alt üst yerine o üstü eliyoruz. Do do si alt üst si kararına vuruyoruz. Do do si si si. Gönül çala yapıyoruz. Do do si si si. Sonra ne diyor? Si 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 re si. Massan. Orası massan kısmı. Üst üst alt alt üst. Alttan re'ye vuruyoruz arkadaşlar. Si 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 re si. Ne oldu? Do do si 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 re si oldu. Gönül çalamazsan oldu. Yani bunu farklı da yapabilir. Yani gönül çalamazsan. Yani orada si si re si de yapabiliriz ama burada söze uygun olsun diye bu şekilde yazdım. Do do si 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 re si yapıyoruz orada. Sonra si'den devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Si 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 re si yapıyoruz. Si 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 re si. Ne oldu? Aşkın sazını. Baştan çalarsam. Gönül çalamazsan aşkın sazını diye gidiyor. Çok üzerinde durmuyorum. Çekme çarpma falan özel bir şey yok. Düz karar vuruyoruz. Özellikle öyle yazıyorum. Sonra ne diyor? Si, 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 la, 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 sol, la. Evet. Si, si, la. Si'ler karar yine. La'da karar. Si, si, la, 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 sol. Çekme yapacağız arkadaşlar orada. Si, si, la, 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 sol, la. La, sol çekme. Si, si, la, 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 sol, la. Fa, sol, la. Evet. Burada fa, solü orta tele de değecek şekilde alttan vuruyoruz. Fa diyez üçe sole çarpıyoruz. Sonra diğer ölçüdeki la'ya geçiyoruz. Bekliyoruz. Fa, sol, la. Fa, sol, la. Bu şekilde. O la'yı böyle süresini belirledin, bel-, belirleyebilirsiniz. Noktalı dörtlük nota üç sekizlik kadar uzuyor. bir, iki, üç, fa, sol, bir, iki, üç, fa, sol, la, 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 la oluyor. Oradaki o süreyi tutturamıyorlar genelde.
bir, iki, üç, fa, sol, bir, iki, üç, fa, sol, üst, alt, alt, üst. Ne oldu? Si, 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 la, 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 sol, bir, iki, üç, fa, sol, bir, iki, üç, fa, sol, üst, alt, alt, üst. Niye detaylar üzerinde durmuyorum? Çünkü benden ders, benim videolarımı takip edenler artık bunları aştı. Bunlar üzerinde pek durmamıza gerek yok. Hani biraz daha basit anlatın, notayla anlamıyorum. Çünkü yani öğrenmeniz gerekiyor bunları. Eski videolarımı izle, izleyebilirsiniz. Bunlar size ağır geliyorsa. Aşkın sazını, aşkın sazını. Burada la sol vardı. iki, üç. O la sol çekmeyi unutmayın, güzel oluyor. Sonra geldi gönül çalamazsan kısmına geldi. Ne diyor? Si'ye vur diyor. Burada saz bölümüne benzer ama aynı değil. Şimdi yaptığımız zaman göreceksiniz. Si, do, do. Evet, burası burası tavır var. Bunun üzerinde durmamız lazım. Şimdi arkadaşlar si, do çarpma alttan terazi oluyor bu. Si, do, do. Sonra alttan aşıklama gelecek. Aşıklamayı do karar üzerinde yapıyoruz. Sol, do, do diyor çünkü. Yapacağız. Tabi bunu böyle takma yapmayacağız diye. Yaptıktan sonra, aşıklamadan sonra Re'ye vurmanız lazım. Yani do kapalı Re'ye vurmanız lazım. Re, sol, do. Zaten ne diyor? Re, sol, do vur diyor. Re, do, sol. Sonra Re'ye çarp diyor. O Re'ye dördüncü parmakla çarp dediği yer burası. Evet, buraya çarpıyoruz. Re üst teldeki Re'ye. Ne diyor? Si, do, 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 re, re. Si, do, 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 re, re. Si, do, do yapıyoruz. Oluyor. Si, do, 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 re, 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 si, do, do. Evet. Ne yapacağız ondan sonra şu re, re çarpmasından sonra? Re, re dedik. Sonra alttan şey pardon üstten Re'ye vurduk. Çekme yapacağız. iki R çekme yap arda arda diyor. Bunu dördüncü parmakla alt telden yapacağız arkadaşlar. Şu. Vurdum. Çarp çek. Re sol re gibi oluyor bu aslında. Ama burada biz solü duyurmak amacında değiliz. Re'yi duyurmak amacında olduğumuz için sol yazmıyoruz oraya. Yapacaksın. Burada re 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 diye çektik teli. Alttan si kararına vurduk. Do çarptık. Do do vurduk. Sole çektik.
Bak re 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 si do do do. Re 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 yaptık. Si'ye vurduk. Do'ya çarptık. Do do vurduk altı yüz, sonra sonunda çektik. Söylersem re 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 si do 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 dar. Re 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 si do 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 oldu. Evet. Ne oldu? Gönül çalamazsan. Söyleyemiyorum Türkiye arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bu konudaki şeyimi. Ee, artık söyle, sürekli söylüyorum. Var, idare ediyorsunuz beni biliyorum. Gönül çalamazsan oluyor. Sonucunda ulaştığınız e, nihai sonuç bu. Sonra aşkın sazını falan olacak. Ne diyor? Si do do do. Evet. Re do çarpma yapıyoruz. Evet. Si do çarpma. Do alttan si do. Gene do'da yapıyoruz. Bu defa re re yerine re do çarpıyoruz. Re re çarpmıştık ya az önce. Yapmıştık ya re re. Şimdi do'ya çarpacağız. Do kararına. Evet. Sonra üstten bir daha vuruyoruz. Do'ya çarpıyoruz. Neye vuruyoruz üstten? Re'ye vurduk. Do'ya çarp diyor. Sol'e çek diyor. Si'ye vur diyor. Çarp, çek. Si'ye vur alttan. Boşa vur. Do kapalı. Çarp, çek, Si. Si, Si, çek. Boşa. Re, do, sol, Si. Si, Si, sol. Bu soller çekme burada. Hızlısı bu. Tekrar etmek istersen orayı. Re, do, çek, si, si, si. Re çarp, çek, si, si, si. Çekiyor sonunda. Evet. Si, do, do. Oldu orası. Biraz baştan yavaş yapıyorum. Si, do, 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 re, do, do, re, do. Orada öyle söylemek lazım herhalde. Çünkü onun sol, do, do demesi artık zor. O dilim dönmüyor ona. Si, do, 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 re, do, re, do, çek, si, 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 çek. Yaptım. Evet. Sonra he, aşkın sazını Oldu. Tabii çekmeyi unuttum. Evet, sonra si do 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 re re. Gene aynısını yapıyor. Re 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 si do do sol. Üstteki ile alttaki şey, e, bunu ilkini yapmıştık. E, bir daha öğretmeyeyim burayı. Sonra si do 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 re do re do sol si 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 sol. Gene aynısı. Yani şu iki yeri öğretmiştim. İki ölçü. İki ölçüyü aynen bir daha çalıyoruz devamında. Sonra si do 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 re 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 si do do gene aynısı. Si do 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 re do re do sol si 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 sol. Üç defa yapıyormuşuz bu iki ölçüyü. Aynı aynı çalayım bakın. iki üç üç defa tekrarlıyoruz. Koca yeri geçtik. Sonra ne geliyor? Ne dikene dokun canım, ne gül incit. Orası geliyor. Ne yapıyor burada? Si, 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 si. Burayı şey yapmıyorum. Üst, üst, alt, alt, üst, üst, alt, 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 alt. En sondaki alt la'da bitiyor arkadaşlar. Ne dikene dokun canım. Oldu. Evet, çok güzel. Sonra ne gülü incit. Evet. La, do, si, do, si, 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 si. Dikkat edin, alt alt art arda vurma var. La, do, si, do, si, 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 si. Sonra si, la, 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 sol, la. Ne yapıyor? Üst, alt, alt, üst, alt, üst. Fa, sol, bir, iki, üç. Fa, sol, üst, alt, alt, üst yapıyor. Bunları bir dediğim gibi beni takip edenler için bunlar çok zor şeyler değil. Şu izlediğim, gösterdiğim kadar bile onlar için yeterli. Tabi nota çalışmışsa beni takip edip. Yoksa yapamaz yani. Bu işini okuma yazmasını bilmek lazım. Sonra bu kısımda bir daha tekrar var. O tekrarı notadan bakın, kendiniz yapın. Ben videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi si do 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 re do re re. Şimdi saz bölümüne geldik. Birinci saz bölümü. Söz bölümüne çok benziyor. Ama arada bayağı gene fark var. Yine ne yaptı? Si do çarpma oradaki gibi. Si do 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 re re yapıyorduk ya, re re. Burada direkt re do çarpması yapacağız. Si do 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 re do. Si do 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 re do. Do re do dediğimi lütfen yadırgamayın. Oraya yakışıyor bence. Si do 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 re do yapıyoruz. Sonra gene re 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 hareketini yapıyoruz.
Orada re do, re re yerine re do yapıyoruz. Gene aynısı. O do çarpması farklı sadece. Si do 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 re do re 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 si do do. Sonra si do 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 re do re do sol si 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 sol. Burası yine şeyle aynı. İlk öğrettiğim kısım, ikinci öğrettiğim kısımla. Yani o sürekli tekrar edeceğiz dediğim yerden tek farkı orada re'ye çarpmak yerine do'ya çarpıyorsun. Re'ye çarpmak yerine do'ya çarpıyorsun. Do kararına. Aynısı bir daha oradan bakabilirsiniz. Sonra bir daha yapıyoruz. Dedik, çektik. Sonra ne diyor? Si do re re. Evet, si do re re. Üst alt si do çarpma. Si do re re. Evet, si do si de tarama yaptı. Evet, böyle yazmışım. Si do re re. Burada si'de açıklama yapıyoruz. Yapıyoruz. Sonra do'ya üstten vurup si'ye çekiyoruz. Yapıyoruz. Anlatabildim mi? Si do re re. Evet. Si do re re si do si. Si do si. Biraz takma gibi söylüyorum orayı da. Si do re re. Evet. Sonra do si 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 sol. Si do re re si do si do si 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 sol. Do süslemeli. Si alttan vurduk, üstten vurduk, şey alttan vurduk, üstten vurduk ve çekiyoruz. Yani do si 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 sol. Do si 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 sol. Do si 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 sol. Sonra si la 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 sol la. Bu da gene yukarıdan. bir iki üç bir iki üç dedik. Saz bölümünün birincisi bitti. İkinci saz bölümü ikinci kıtaya girer. Pardon, üçüncü kıtaya geçerken yapılıyor. Orada arada bir şöyle bir hareket var. Onu ekleyeceğiz sadece. Neyle başlıyor gene? Si do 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 re do re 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 si do do. Bunu aynen yapıyoruz yine. Burada farklı ne var? Re do re do. Re do üst üst duruyorum. Re do re do çarpma. Re do re do. Evet, sonra ne diyor? Evet. Re do re do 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 re do. Evet. Re do re do yaptıktan sonra do do'yu nasıl yapıyoruz? Tek tel karar. Tek tel karar. Do kararında tek vuruyorum. Üste alta do vuruyorum. Zaten orada do'yu tek yazmış.
Re do re do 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 re do. Re do re do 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 re do. Sonra gene re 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 si do do do. Gerisi aynı. Sonra gene hep şu si do re re si do si kısmı aynı. Si do re re si do si do. Pardon pardon böyle değil. Si do re re si do si do si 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 sol si la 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 sol. bir iki üç bir iki üç. Türküyü dinleyin. Türküyü dinleyin. Bu Hasret Gültekin'den bolca. Nerede ne yapıyor? Ondan kulağınız dolduktan sonra da izleyebilirsiniz arkadaşlar bu ders videosunu. Buradan çalabilirsiniz. Hasret Gültekin oradaki çaldığı bağlamada orta telde bam var arkadaşlar. Orta tel böyle değil. Orta telin üstündekini üst telin bamından takıyorsun. Orta telle aynı akorda getiriyorsun. Çok da tatlı oluyor. Ee, Arısa'nın İnsan Olmaya Geldim albümünde de mesela Arsa öyle, öyle bir bağlamayla çalıyor. Orta teli bam olan bir bağlamayla çalıyor. Ee, çok güzel bir tını çıkıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir türküyü sizle paylaştığım için çok mutluyum. Böyle güzel bir bağlamayla buna başladığım için çok mutluyum. Siz de az çok tonunu anlamışsınızdır. Söyleyeyim, çalımı da çok rahat. Doğum lekesi de var şurada. Neyse ben bunu tanıtacağım. Şimdi size şey yapmayayım. Çok güzel. Ustaya tekrar tekrar teşekkür ederim. Böyle güzel bir bağlama verdiği için. Umarım klavyesi iyi görünüyordur. Bence yeterince açık. Gör, e, artık derslerimde bu bağlamayı kullanacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olun. Birçok ders videom var. Oradan derslerimi takip edebilirsiniz. Kanalımdan bildirimleri açabilirsiniz. Bir zil var orada abone olun yanında. Oradan zili açın. Ben video yüklediğimde size uyarı gelir. Siz açar izlersiniz dersinizi. Oradan alabilirsiniz. Onun dışında kanalıma destek olmak istiyorsanız katıldan bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenin. Arkadaşlarınızın bağlama çalmasını istiyorsanız onlarla paylaşın. Herkes bağlama çalmayı öğrensin. Bağlama çalmak güzeldir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bağlamayla kalın. Türkülerle kalın. Hoşça kalın.